Merhaba değerli arkadaşlar. Bu tarz sorularda nasıl bir yaklaşım yapmamız gerekiyor? Bu sorular gerçekten güzel sorular. Düşünülmesi bazen zor olabilir ama dikkatli yaklaşırsak merkezdeki sayılara dikkat edin, 52 var. Biz bunu 4 çarpı 13 diye yazabiliriz. İşte burası 4 çarpı 9, 4 çarpı 17. Hepsinde ortak olan bir 4 rakamı var. Demek ki 4 sabit. Şimdi 13, 9 ve 17'ye ulaşmaya çalışalım. Nasıl ulaşırız? Şu dairedeki 9 ile şu dairedeki 6'yı toplarsanız arkadaşlar 15 yapar. Aşağıdaki 2'yi çıkardığımız gibi dikkat edin 13 sayısına ulaştık. 13. Şimdi dikkat edelim. 9'a ulaşabiliyoruz mu? Aynı mantık. 13 ile 4'ü toplayalım. 17. 17'den şuradaki 8'i çıkardığımızda yine 9 sayısına ulaştık. Burada da aynı mantık 19 ile 2, 21, 21'den 4'ü çıkardık. 17 ulaştık. Demek ki şu dörtler biz kendimizden eklediğimiz dörtler. Aynı mantıkla burada 13 ile 9'u toplayalım. 22, 15'i çıkaralım. 7. Sonuç nedir? 4 çarpı 7 yani 28.